Yepyeni bir altı yüz on altı Games oyununa daha hepiniz hoş geldiniz. Bu oyunda Josh ya da Jake ya da Jason falan öyle bir adamdık. Adını hatırlamıyorum şimdi. Oğlumuzu öldürmüşler ve suçlusu da serbestmiş ve bu cezasızlığın da sorumluları varmış. Oyun biraz testere parodisi. Lütfen başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda da görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Oyun tavsiyeleriniz falan filan her şey serbest. Ulan hepsi bir kabusmuş diyeceğim de elim yok galiba. Televizyon açılıyor. Merhaba, seninle bir oyun oynamak istiyorum.
Hello, Michael. I want to play a game.
Merhaba Michael. Bir oyun oynamak istiyorum.
Harbiden öyleymiş lan.
Tüm hayatın boyunca problemlerinden kaçtın. Köşelerde sürttün, içtin, zırladın. Oğlunu terk ettin ve kumar masalarında her şeyini kaybettin. Bugün problemlerinle kafa kafaya yüzleşeceksin. Önündeki cihaz on iki kalibrelik shotgun'a bağlı. kırk saniye içinde cihaz shotgun'ın tetiğini çekecek ve kafanı gövdenden ayıracak. Serbest kalmanı sağlayacak olan anahtar ince bağırsağında saklı. Onu oradan çıkarman gerekecek. Pekala Michael, bu problemle kafa kafaya yüzleşecek misin? Yoksa sadece yas tutup ölmeyi mi bekleyeceksin? Oyun başlasın.
Lan ne yapacaksan yap hadi ya. Seri ol. Ya bu salak hiçbir şey yapamadı, ben bastım ya. üç saniye kaldı, ölüyorum ya. Gider ayak boşuna acı çektik, iyi mi? Gears iki. Aslında bunun biri de varmış ama hikayesi olarak bağlantılı olmadığı için onu şu an atladım. Bu yeni çıkmış çünkü. Eğer bu oyunu beğenirseniz yazın yorumlara, onu da oynarız. Hmm, evet. Gayet normal bir aile babası gibiyim. Az önceki kısma kıyasla çok tezat bir durum. Geçmişi mi anlatıyor acaba? Masada alkoller var. Burası vefat eyleyen oğlumun odası olmalı. Aa, fotoğraf. Şuna bak, oğluma ne kadar da mutluymuşum. Hık demiş, babasının burnundan düşmüş. Aynı pozu yapmış çünkü. Ve ikimiz de pikseliz. Seni seviyorum babacığım yazıyor arkasında. Gerçekten şu an çok duygusal bir an. Pekala. Şimdi manyağa bağlayıp oğlumun katillerini öldürecek motivasyona sahibim. Hadi. Kapı açıldı. Ne oluyor? Allah belanı. Senin huzurlu atmosferinin de, senin yapacağın oyunun da ya. altı yüz on altı Games gerçekten yeter artık ya. Ödüm koptu lan. Ha, bu suçlulardan bir diğeri, onun gözünden oynadım. Yani oğlunu kaybeden adam değilim galiba. Testere, evet. Kolunu kes kurtulmak istiyorsan ya da ayağını. Bir oyun oynamak istiyorsun değil mi? Hadi televizyon açıl.
Merhaba Josh, beni tanımıyorsun ama ben seni tanıyorum.
Lan Josh, oğlunu kaybeden adam değil mi la zaten ya? Demek ki oğlunu kaybeden adammışım gerçekten. O zaman bu niye benimle oyun oynuyor? Hani ben oydum?
Hayatın boyunca sadece izleyici oldun. Artık kötü adam olma zamanı. Bugün hayatının akışını değiştirme seçeneğine sahipsin. Bunun kıymetini bil. Hayatını cehenneme çevirenleri cezalandır. Bugün yeniden doğmak için bir şansın var. Ama tabii ki bu kolay olmayacak. Bir şeylerin gerçekten değişmesini istiyorsan fedakarlıkta bulunmalısın. Bana yeni bir şans hak ettiğini kanıtla.
Ve sana söz veriyorum, sana yeni bir hayat vereceğim.
Kendi kolum bacağımı mı keseceğim başlamak olarak?
altmış saniye için odadaki bombalar patlayacak. Bu kaçınılmaz. Patlamadan kaçmak istiyorsan tek yapman gereken kolu çekip bu odadan çıkmak. Ama şöyle bir durum var. Sol elin hapsolmuş halde ve serbest bırakılmayacak. Peki o zaman ne yapacaksın? Hayatın mı yoksa elin mi? Oyun başlasın.
Hadi hayırlı olsun. Elimi kesiyorum. Elim yok lan. Oğlum bir şeyle kapat. Kanamadan ölürsün öyle. yirmi canım kalmış. Şuna bak. Ben hangi kolu çekeceğim? Kol nerede? Bunlar mı? Aa, işaretlemiş bir de. Ne kadar düşüncelisin ya. Çok işe yaradı. on saniyem kaldı. dört, üç, iki, bir, sıfır. Ah. Abi yine mi bir de bir jumpscare yiyeceğim ya. Of. Gidiyorum lan buralardan. Lanet olsun sana ikinci kişiliğim. Beni ne hale getirdin, şu halime bak. Kendine bunu yapan adam var ya, diğerlerine neler yapmaz. E bu kapı kapalı. Allah kahretsin, beni her türlü öldürecekmiş galiba. O zaman ben Josh değilim. Ha, patlama buraya gelmiyormuş. Öyle bir ayarlamışım ki patlama tam orada bitiyor. Nasıl yaptıysam artık. Bir daha almalıyım herhalde. Eksi elli puan. Eksi yirmi puan. Sağlık kiti ver, canım çıktı ya. Kol. Eksi yirmi puan. Ben sadece kol gördüm ve çektim. Niye puanım gitti bilmiyorum. Lan bu ne? Kendime hayatta kalma oyunu yapmışım. Kaseti oynat.
Tebrikler Josh, hayatta kaldın. Şimdi kurtuluş için bir şansın var. Kurallar basit. Hayatta kal ve ödülü kap. Şu anda yüz puanın var. Eğer puanın sıfıra düşerse bacağına bağlı olan cihaz patlayacak.
Her şeyde patlasın anasını satayım. Patlama olmasa yemin ediyorum bütün şeyin çöp ya.
Hadi oynayalım Josh. Yolunu seç. Kalbinin götürdüğü yere git.
Arkadaşım mantık sınırları içinde düşünüyorum, tamam bak. Hemen şurayı seçen insan psikolojisi. Niye kapıya daha yakın, sonra zor diye ölür, tamam mı? O yüzden ben akıllı başında bir insan olarak en uzağı seçeceğim ki hayatta kalayım. Ya budur ya şudur var ya. Diğer ikisi olma ihtimali yok. Sakın aşağı bakmayın böyle durumlarda. Eee. Aşağı. A. O kadar da bilmiş bilmiş konuşuyor ama. Kesin şudur abi. Hı. Tamam arkadaş, dediğim gibi o zaman eğer o ikisi değilse ya şu ya şudur demiştim de beş tane varmış. Ben dört tane diye hesap etmiştim. Ama ortadaki çıkmaz. Ortadaki çok ortadaki çünkü. Kenarlarda çıkma ihtimali düşük aslında düşününce. O yüzden şudur. Bak. Bakın açık konuşayım. Bu yanlış çıkarsa adımı değiştiririm. Oha lan oğlum, cümlemi daha bitirme, bitirdiğim an düştüm ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adımı değiştiriyorum arkadaşlar. Bundan sonra benim adım Muhittin. Bundan sonra herkes bana Muhittin desin lütfen. Abi direkt kapının oradan gidiyorum o zaman. Bana ne ya aman. Abi bir insan beş taneden üç tane yanlış nasıl bulabilir ya? Sadece şu ikisi kaldı anasını satayım ya. O zaman ortadaki en düşük ihtimal diyorum, burayı seçiyorum. Eğer var ya en sonuncuda tutturuyorsam yani yuh bana ya. Ah sana vah sana yani, bana yakışıklı güvenlikten ah sana vah sana gelsin eğer öyleyse lütfen.
Abi ama tam ortadaki nasıl sağlam çıkabilir? İnanılmaz ya. Normalde hiç olmayacak bir şey ya. Yapımcı burada bizi bir tık trollemiş. Neyse en azından burada yanlış seçme ihtimalim yok. Sakın var ya kırılmayı aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Daha oğlumu kurtaracağım. Gerçi nasıl kurtarayım? Ölmüş ama olsun. Oğlumun katillerini cezalandıracağım o zaman daha. Lan ışık. Gerilim yapma. Hadi. Ulaşmak üzereyim. Her şey yolunda. Hop. İşte bu kadar ya. Bu kadar basit. Sen nasıl bir tipsin ya? Eksi on puan. Eksi elli puan. Televizyon ne diyor?
Şimdi önemli bir karar vermelisin. Bu adam oğlunun ölümüne karıştı. Sadece işini yapıyordu da diyebiliriz. Henry Marvin, bir avukat. Onun sayesinde oğlunu öldüren adam özgürlüğünü kazandı. En kötü suçluları savunmasıyla nam salmış durumda. Serbest durumdaki onlarca katilin sorumlusu. Onu öldür ve sadece on puan kaybet. Ya da yaşamasına izin ver ve elli puan kaybet. Oğlunun ölümünün hesabının sorulmasını engelleyen bir adam için hayatını riske atmaya değer mi? Yaşa ya da öl. Seçim senin Josh.
Dayı az, az bir sus diyor. Bir koyacağım şimdi ağzına. Ben buradaki manyak abiye yüzde üç milyon güveniyorum benim ikinci benliğim olduğunu düşündüğüm için, tamam mı? Ve bahsettiği şekilde bir adamsan hiç kusura bakma, ölmeye hak ediyorsun. Hani deseydi ki ikisi de eksi on puan, belki. Belki hani benim kararım değil o, benim haddim değil, cart curt derim ama şu anki durumda hadi görüşürüz. Nasıl öleceğini izlemek istiyorum. Kafasındaki ayı tuzağı kapandı sanırım. İyi oldu. Kendimi şu an Undertale oynuyormuş gibi hissediyorum. Avukatın kafasının koptuğunu görmek içimi azimle doldurdu. Abi şu kilitler o kadar gereksiz ki. Zaten sonuna gelince her türlü geçiyorum. Neye var o zaman bunlar? Lan yine mi patlayıcılar? Hay senin patlayıcına ya. Adam resmen var ya bir yerde patlayıcı koleksiyonu varmış. Demiş şunları bir değerlendireyim. Sırf ondan psikopatlık yapıyor yani, başka bir şey değil. Bu kim? Bu da kesin dahil olmuştur. Free and. Arkadaş yazıyor. Nasıl arkadaş lan bu? İnsan arkadaşına böyle yapar mı? Niye ayrıca bunun önünde bir sürü delikler var? Neyse hadi açıkla artık ya. Ne bu? Bunu mu almalıyım? Al. Anlat.
Peki anladım. Malı Arap Faik'ten alıyorduk.
Arkadaşlık ve güven satın alınamayan şeylerdir. Bu adam Anton Myers. Çocukluktan beri oğlunun en iyi arkadaşı. Ama ikimiz de onun gerçekte kim olduğunu biliyoruz. Bir beleşçi. Oğlunun cenazesine gelmedi bile ve sürekli oğlunun karısıyla birlikte olmaya çalıştı. İğrenç haset biri. Bunu her zaman biliyordun Josh. Ama bir şeyler yapabilmek için fazla korkaktın. Şimdi onun gerçek yüzünü göreceksin. Anton'un gerçekte kim olduğunu bileceksin. otuz saniye içinde odadaki bombalar patlayacak. Odada sadece küçük bir güvenli boşluk var. Bu bölge sadece ikinizden biri öldüğünde açılacak. Sadece biriniz buradan çıkabilir. Korkak olmaya devam edeceksin Josh. Yoksa hayatın için savaşacak mısın? Yaşa ya da öl. Seçimini yap.
Abi bir şey diyeyim mi? Senin girdiğin tribi, harcadığın masrafı ya. Oğlum salak mısın? Kapıyı kilitle, ikinizden biri ölünce açacağım de ya. Patlayıcı varmış da, küçük güvenli bölge varmış da. Az gelir atom bombası at böyle, tamam mı? Sadece bir tane ülke güvenli olsun. Sadece ikimizden biri ölünce oraya giden uçak kalkıyor olsun, tamam mı? Ona yetişeyim. Yazık kafana ya, yemin ediyorum. Neyse. Lan ne oluyor? Aa bunu serbest bıraktı lan.
Canım elli yedi kaldı senin yüzünden köpek. Ben güvenli bölgeye girerim arkadaş. Manyak herif ya, hiç sorgulamadı bile. Ben de diyorum hazır bağlı adam öldüreceğim, ne kadar kolay. Ay gözüme toz kaçtı ya. Anton hep senin yüzünden ya. Tüh, Anton'dan da geriye bir şey kalmamış ki. Neyse. Neyse ki patlama bu ince kalası parçalamamış. <laughs> Oh be. Neyse ki bir yerlerin bıçaklandıktan sonra orayı bandajla sarıyorum ve tekrar yüz cana ulaşıyorum. Hiç yaralanmamış gibi oluyor bandajlayınca. Bandajlar böyle harika aletlerdir. Pekala. Ne yaşanıyor şu an ya? Abi kan suyunun içine düştüm. Bu ne, adam cesetleri falan var ya. Olacak şeyin bu yaptığın iş. Anahtar kartı lazım. Cadı kan gözyaşları ağlıyordu. Siyah mumdaki ateşe baktı.
Savaşçı cadıya baktı. En kötüsünü bekliyordu. Ormanın ortasında kara bir kurt yürüyordu.
Aşağı bakıyordu, ölümün kendisine mi öyle bir şey diyor. Rahibe saatlerce dua etti. Gökyüzüne bakıyordu. Tanrı'dan şeytanları bizden uzak tutmasını istedi, kötülükleri falan.
Abi kesin heykeller var, onları yönlendireceğiz. Tamam anladık ya. Çok klişe bir durumdur bu yani. Neyse bunun şifresi bir iki üç dörttür. Bunu herkes bilir. Silme mi bu? Aa, silme tuşu değilmiş arkadaşlar ya. Hata bende oğlum, adam manyağın teki. Sen niye buraya şifre deniyorsun ki? Belli yani bir şeyler olacak. Ha ha şimdi. Abi kalite çok düşük olduğundan çok anlaşılmıyordu. Şimdi rahibe gökyüzüne bakıyor. Bize dua ediyor. Savaşçı cadıya dönmüş. En kötüsünü bekliyor. Siyah muma bakıyordu cadı. Kan ağlıyordu. Sen böyle siyah muma bak. Bir dakika, kaliteyi biraz arttırmam gerekebilir ya. Tamam, puzzle'ı çözünce kaliteyi geri düşüreceğim arkadaşlar. Bilgisayar birazcık kasıyor da. Cadı muma baktı. Şövalye. Döndü buna baktı. Bu yukarı baktı. Bak yukarı yavrucuğum. Öteki eleman ne yapıyordu ya? Ölümün kendisine bakıyordu. Ölümün kendisi ben miyim? Bence ölümün kendisi benim. Buradaki rakamları şey yapacağız. bir, sekiz, üç, iki. Arkadaşlar bir, sekiz, üç, iki değilse hakkınızı helal edin, ben vefa ediyorum. Değilmiş. Şimdi cadı siyah ateşe bakıyor. Okey. Savaşçı buna dönmüş. Okey. Kurt aşağı bakıyor. Okey. Bu yukarı bakıyor. Okey. O zaman bu. Tamam. kırk sekiz, kırk iki. Daha da çıkmıyorsa var ya. Aa patlamadım. Yehu. Ne, ne oldu şimdi? Ne değişti hayatımda? Ha kart varmış burada, ver şunu. Aha merdiven. Oh be. Direkt aç kapıyı. Aç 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 aç. Ben geldim, aç. Yeter artık, mekanın sahibi geldi. Var mı da antika alınacak adam? Göster alayım bitsin gitsin ya, yeter. Ne? Hmm. Bekle geliyorum bekle. Aha. Ultraviyole ışınıyla bir şeyler keşfetmece. Açıl televizyon açıl.
Sana hayatın anahtarını veriyorum. İntikam için bir şans. Önündeki adam Thomas Hendrick. Oğlunun cinayet davasındaki hakim kendisiydi. Asla görevini hakkıyla yerine getirmeyen pislik bir adam. Rüşvet aldı ve birçok tecavüz zanlısını beraat ettirdi. Şimdi onu yargılama gücüne sahipsin. Ama aslında sadece onun öldüğünü görmek istediğini biliyorum. otuz saniye içinde görmüş olduğun testleri onu ikiye ayıracak. Eğer istersen onu kurtarabilirsin. Sadece önündeki panele dört haneli kodu gir. Ya da bekleyip adaletin sağlanmasını keyifle izleyebilirsin. Oyun başlasın.
Abi ne bir sürü şey var. Ha, hangi sıraya göre yazacağım ki bunu? Ha M et diyor bak şimdi M yedi. Dur. Eh. Seni kurtarmaya çalışıyorum ha ama neyse bunda değil öyle ya. Ayrıca niye kafan domuz lan? Adalet servis edildi. Abi şimdi diyelim tamam intikamımı alıyorum falan. Tam senin yoldan gidiyorum çakma testere abi. Ama şurada ayağım kaydı ya da tahta yanlışlıkla kırıldı. Çürük tahta koymuşsun öldüm. Ne olacak? Bunu düşünüyor musun hiç? Yok. Doldurmuşum buralara böyle şeyler. Ayıptır be. Burası ne lan böyle? Cehennem. Cennet. Girme. Burada patlayıcı yok mu? Bak ip var. Patlayıcı burası bence.
Seninle gurur duyuyorum. İkinci bir şans hak ettiğini kanıtlıyorsun. Ama hala birkaç ayarlama yapmamız lazım. Uygun parçaları bulmalı ve kalanları kaldırmalıyız. Odadaki üç kişi onun cinayet davasında jüriydi. Kolu çeker çekmez oyun başlayacak. Onları kurtarabilirsin ama çok fazla acı çekmen gerekecek. Işık kırmızıya döndüğünde karar vermek için on saniyen olacak. Zaman dolduğunda shotgun o kişinin kafasını havaya uçuracak. Birini kurtarmaya karar verirsen tek yapman gereken butona basmak. Elle bir bıçak saplanacak ve shotgun havaya ateş edecek. En az iki kişi kurtarırsan cennete giden yolu garantileyeceksin. Ya da üçünün de ölmesine izin verip cehennem yolunda yürüyebilirsin. Yaşam mı ölüm mü? Sen karar ver.
Vallahi sizin için elimi kirletemeyeceğim ya. Mümkünse ölebilir misiniz? Lütfen hızlıca. Şöyle güzel bir görebilsem bıçak önümü kapatıyor ya. Adamın kafasının uçtuğunu görecektim ya. Aha tamam görebiliyormuşum ya. Diğer ikisi ne kadar sakin. Diğer ikisi beş on saniye daha yaşamanın keyfini çıkarıyor galiba. Kurtarayım mı lan? Basayım mı lan? Ha? Yaşayacağım. Elime bıçak girsin mi? Değer misin buna? Bence değmezsin. Öl bakalım. Tamam hepsi vefat edildi. Artık cehenneme gidebilir miyim? Şu ilk vurulan bir kere yaklaşık üç iş günüdür falan kanıyor. O kadar kanamaz kimse. Lütfen sallamayalım ya. Aç. Aç kapıyı. Yeni sahibin geldi. Mum. Mumu niye aldım? Dünyanın en pis puzzle'ına geldi sıra herhalde. Bu nedir ya? Şans. Oyun beni çok pis trollüyorsun ha. Aç. Aç. Bitsin artık bu çile, bu nedir be? Abi sanki giderken öleceğim gibi ama. Yok lan kapıda şifre var. Ne onlar öyle? Bir sürü şifre yazıyor her yerde. Kaset mi dinleyeceğim yine?
Hayat nedir Josh? Yaşamanın amacı nedir? Mutlu olmak için sürekli bir şeylerin peşinde koşturuyoruz. Bir hayatının olması mutlu olmak için yeterli değilmiş gibi. Şimdi hayatta kalmak için hızlı olman lazım. Tıpkı hayatını yaşayış biçimin gibi. altmış saniye içinde bir lazer sana ulaşacak. Neredeyse her şey zararsız. İnsan cildi hariç. Sadece doğru kombinasyonu girip kapıyı açman lazım. Ama doğru kombinasyon ne? Hadi Josh, başla.
doksan beş otuz yedi. yirmi iki yetmiş sekiz. Buradakilerden biri olduğunu biliyor muyuz? Emin miyiz?
Nasıl becerdim lan ikincide bulmayı? Aç. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen sormayın. Ya git şuradan ya. Git. Eksi otuz point zor. Eksi seksen puan kolay. Bende yetmiş puan var zaten. İstesem de yapamıyorum. Lan bir kere mümkün değil ki buradan geçmek. Nasıl geçeceksin ki? Oyunun başında zaten otuz puanını götürüyor. Zorlanalım bakalım abisi hadi. Bu ne? Patlayıcı. Değmeyeceğim. Patlıyor mu yoksa? Bunu zaten daha önce baba oyununda yapmıştık. Şuradan izleyebilirsiniz. Bıçaklı versiyonuydu ama olsun aynı şey. Bir de çubuklu yürütmeydin iyiydi. Ayıptır be yaptığın. Şerefsiz. Bu ne? Allah belanı. Of ya. Al işte başa sardı bir de köpek. Geçiyorum aradan direkt ya. Uğraşamayacağım seninle. Oha. Değdim bildiğin sallandı ama hiçbir şey olmadı. Buradan bir bebek çıkabilir gibi hissediyorum. Şerefsiz. Yemezler. Allah'ım sonunda lan. Allah cezanı versin ya. Anam ağladı lan. Aç. Ne? Ne? Ne istiyorsun hala benden?
Gerçekten kendini aştın Josh. İkinci bir şans hak ettiğini kanıtladın. Şimdi söz verdiğim gibi serbest kalacaksın. Ödülün hemen ileride. Kendi hayatının kötü adamı oldun. Hayatta kalmak için savaşmış ve ona zarar verenleri cezalandırmış bir adam. Devam et Josh. Kendini özgür bırak.
Yehu. Özgürüm lan ben. Eee. Bu kim ya? Hani özgür kalacaktım, hala bir şeyler yapıyorum ya.
Tebrikler Josh. Oyunda hayatta kaldığım ödülün işte burada.
Ha bu oğlumun katili değil mi?
Önündeki adam Wilson Parker. kırk dokuz yaşında bir adam. Onu çok iyi tanıyor olmalısın. Aracıyla oğluna çarparak onu öldürdü. Alkol ve uyuşturucu etkisindeydi. Hakime ve jürilere rüşvet verdi. Mahkemede sana güldü. Yaptığı şey umrunda bile değildi. Şimdi onu sen yargılayacaksın. Ve çok iyi biliyoruz ki suçlu ve bedelini ödemeli. Bu son oyunun Josh. Özgür kalıp yeni bir hayata başlama fırsatın. Kolu çek ve adaleti sağla. Ya da orada öylece dikil ve bu odada çürü. İntikam, adalet. Aynı şeyler. Yaşa ya da öl Josh. Seçim senin.
Seçim abi. Ölsün. Ne kadar mutluyum. Bana baksana. Yani ben hayatta küçük şeylerden mutlu olabilen bir adamım. Baksana ne kadar mutluyum. Oha. Oğlunun katilini ikiye böldükten sonra gelen destansı huzur hissi galiba bu şu an. Bir şey değil mi? Gayet iyi oyundu ya. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tekrardan like atıp abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.